Selamun aleyküm. Aleyküm selam. 27 yaşındayım. Asgari ücrete çalışıyorum. Evliliğe niyetlendim. Doğru bir eş seçimi için hangi kriterlere dikkat etmeliyim diyor.
Şimdi süremizin sonuna geldik. Hangi kriterler diye başlarsak o zaman bir program daha yapmamız lazım.
Evet. Evet.
Yani bunu gelecek bölüme de bırakabiliriz.
Olur hocam peki.
Ama şöyle diyelim, yani gelecek bölümde tekrar soruyu sorarsın inşallah.
Tamam inşallah.
Unutmadan. Şimdi 27 yaş, evet, şu anda artık maalesef işte eğitimdi, kariyerdi, işti, şuydu, buydu derken hatta 30'a bile uzayabiliyor, 30'u da geçebiliyor.
Evet.
Ya buna çok takılmıyoruz. Yani. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 25 yaşında evlenmişti. Belki yani başka sahabeler, başka, yani burada yaş çok ama bunu genele vurduğunuz zaman, yani yaş her gençte eğer ile çok böyle 30'a varıyorsa bu doğurganlığı zaten ne oluyor? Otomatik olarak düşürüyor.
Azalıyor. Evet.
Yani kız da yani muhtemelen olacak 27-28 yaşında olacak. 30'sa diyelim ki kız da 30 yaşında olacak. Bu kadının doğuracağı çocuk en fazla iki tane, üç tane en fazla yani. O da zor, çok zor. Şimdi ne oluyor? Yaş ilerledikçe bu bir taraf. Ama bundan başka yaş ilerledikçe yani o gençlikte hani sizin heyecanınızı kim aldı? Sizin şevkinizi kim aldı? Okuduğunuz okul aldı, çalıştığınız yerler aldı. Artık eviniz bir idarelik yeri oluyor. İdarelik yani idareten işte yaşamış gibi oluyorsunuz. Ya bu birçok açıdan sıkıntılı ama neyse. Şimdi 27 normal diyelim hadi. Şimdi eş arıyorum deyip de ilana çıkıp işte var mı bana uygun biri yerine. Şimdi bir kere az önce söylediğimiz, programın başında söylediğimiz şey neydi? Eline tesbih alıp ne yapması gerekiyordu? <laughs> Yani evlilik öncesinde. Allah'ım hayırlısını ver. Allah'ım karşıma hayırlısını çıkar. Hayırlısını çıkar. Bu bitti, bu kadar. Ya deseniz ki tek kelime yetiyor mu? Tek kelime yetiyor. Tek kelime yetiyor. Zaten bakın bizim Kur'ani kelimelerimiz, bizim sünnette geçen kelimelerimiz, İslami kelimelerimiz, inancımıza dayalı, medeniyetimize dayalı kelimelerimiz. Bu kelimelerin hepsinin ruhu var, bir canı var, bir çevresi var, akrabası var bu kelimelerin. Dolayısıyla hayırlı dediğiniz zaman, bunun içinde ne var? Hayırlı dediğiniz zaman bunun içinde ahlakı güzel, değil mi? Ahlakı güzel. Bunun içinde itaatkar. Bunun içinde annenize vefalı, size vefalı, akrabasına vefalı, sadakatli, bunun içinde var. Hayırlı derken böyle surat asmayan, sorunları büyütmeyen bunun içinde var. Bakın hayırlı kelimesinin içinde bütün güzellikler var. Bütün güzellikler var. O yüzden evvela Allah'ım hayırlısını çıkart.
Şimdi deseniz ki ya hocam işte güzel de olsun, güzel de olsun, işte iyi bir çevreden olsun, işte bir şu olsun, bu olsun filan. Şimdi bütün bunlar hayırlı içerisinde, bakın hayırlı içerisinde bunlar geçiyor mu? Çok emin değiliz. Mesela zengin, her zengin hayırlı mıdır? Her güzel hayırlı mıdır? Çok emin değiliz. Bu hayırlının içinde bunlar çok böyle doğrudan, bakın doğrudan bunlarla çok ilişkilidir demiyorum. Ama hayırlı kelimesinin içerisinde daha çok ne geçiyor? İyilik kısmı geçiyor. İyilik, bereket, bunlar geçiyor hayırlı kelimesi. Belki kadın yüz olarak pek çok güzel olmayabilir kadın. Yüzü güzel olmayabilir ama özü güzelse o size nedir? Baldır, şekerdir. O size bir ömürdür.
Evet.
Sizi ihya eder, sizi diriltir, sizi canlandırır, sizi korur. Peki yüzü güzel, özü güzel değil. Yüzü çok güzel ama özü güzel değil. Her şeyde şikayet yapıyor, sizi dinlemiyor, kafasına göre takılıyor. Ondan sonra bağırıyor, çağırıyor. Her zaman işte size karşı öfkeli, size karşı hiçbir fedakarlığı yok. Yine ailenize hürmeti yok, size hürmeti yok. Ama yüzü güzel. Ne işe yaradı? Ne işe yaradı? Hiçbir işe yaramadı. Hiçbir işe yaramadı. Şimdi bazen böyle hani çok hoş bir örnek değil ama şimdi telefon var elinizde. Telefonu çok güzel. Dıştan baktığınız zaman çok güzel. Böyle neye benziyor? Diyelim ki en pahalı telefona benziyor. Ama işlemcisi çok düşük. Çözünürlüğü çok düşük. İşte bir takım neyse RAM'i şu bu özellikleri çok düşük. Neye yaradı? Çok güzel bir telefon. Görünüşü çok güzel. Hiçbir işe yaramadı. Yani demek ki görünüşe, zahiret aldanmak çocukçuluktur, çocuksuluktur yani. Çocuklar böyle dış görünüşe aldanırlar. Çikolata yerler, yerler. Sonra bilmezler. Bak dişleri çürüdü. Çürür tabii. Sen tadına baktı, aldandın. İşte dışı cicili bicili, ışıltılı pışıltılı neyse ona aldandın. Çocukları kandırmak için bu yapılır. Peki nefis de biraz öyledir. Nefsi emmare. Dışa çok aldanır. Surete çok bakar. O yüzden Allahu Teala diyor, ne diyor hadis-i şerifte? Allahu Teala sizin dış görünüşünüze bakmaz. Kalıplarınıza değil, kalplerinize bakar.
Evet.
Suretlerinize değil, içinizdekine bakar. İçinizdekine bakar. Biz şimdi sahabe efendilerimizin yakışıklı mı, şık mı olduğunu hiç soruyor muyuz? Hiç sormuyor. Çünkü onlardan kalan şey ne? Onlardan kalan şey onların iç güzellikleri. Onların iç güzellikleri.
İşte mesele hayır. Hayır deyince iç güzelliği anlayacağız.
Evet.
Hayır deyince iç güzelliği anlayacağız. Hayırlısını istemek lazım. Nice güzel kadın vardır ki eşini mahvetmiştir. Kocasına dünyayı dar etmiştir. Hatta nice güzel kadın vardır ki çabukça boşanmıştır. Nice güzel, hem burada güzel kadını suçlamıyorum. Yüzü güzel, özü güzel, tamam o da vardır. Yani hep her şey güzel, o da vardır. Yani onu da isteyebilirsiniz. Onu da isteyebilirsiniz. Şimdi Allah'tan dua ederken Allah'ım bana bir ev ver ama villa gibi villa olsun, işte evin bahçesi olsun, havuzu olsun, üç katlı olsun, çatı katı olsun. Allah'ım şöyle geniş olsun, evin şöyle olsun, böyle hepsini isteyebilirsiniz bunda. Yani bunda bir şey yok. Yani burada <laughs> hesapsız verendir.
Allah hesapsız verendir.
Ama hayırlısını ver derseniz, hayırlısını ver derseniz o ayarlar. Yani belki bir villanızın havuzunun olması sizin için hayırlı olmayabilir. <laughs> Ne bileyim eşinizin yüzünün güzel olması sizin için hayırlı olmayabilir.
Evet.
Zengin olması sizin için hayırlı olmayabilir. Siz hayırlısını verirse derseniz ne demiş oluyorsunuz? Ne demiş oluyoruz? Ya Rabbi sen ayarla işte. Yani biraz argo diyelim. Ya Rabbi sen ayarla ya. Benim için işte en güzelini ayarla demiş oluyorsunuz. Yani burada siz işi ona bırakırsanız o sizin bizim için, bakın o bizim için güzellik diler. O bizim için kolaylık diler. O bizim için rahmetiyle muamele eder. Haliyle ona bırakmak en güzeli.
Peki hocam, aslında siz biraz değindiniz ama bir sonraki bölüm için biraz daha tafsilatlı, detaylı bir şekilde ele alacağız. Eş seçiminde dikkat edilmesi gereken kriterler, hususlar nelerdir? Onları konuşacağız. Peki hocam, çok teşekkürler, sağ olun. Değerli izleyenler, bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Yeniden görüşme dileğiyle Allah'a emanet olun.